Evet Ali abi, konu bu. Yani ne diyorsun, ne düşünüyorsun? Yani geleceksin dışarıdan, gözüne kestireceksin bir yeri devletin arazisinde. Orada 100 yılı aşkın bulunan çam ağaçları var. Onları keseceksin. Kepçeyi sokacaksın içeriye. Düz yol açacaksın. Kendine bir arazi oraya oluşturacaksın. Sonra oraya geleceksin, üzerine konacaksın.
Şöyle bir hissiyata kapıldım muhtarımın açıklamalarını dinlerken. Kendimi biraz <clears throat> Aziz Nesin'le Kemal Sunal filmlerinde gibi hissettim. Oradaki öykülerde de benzer tiplemeler vardır. Böyle köyün, köylünün hakkını önemsemeyen, ciddiye almayan ve gasp etmeye çalışan tiplemeler vardır. Bu ürünlerin, edebiyat ve sinemadaki bu ürünlerin yaklaşık en erkeninin 30-35 yıl önce üretildiğini düşünürsen hala günümüzde bu tip anlayışların var olması maalesef üzücü bir durum. Allah'tan muhtarımız Antalya'daki bütün siyasi partiler ve ilgili sivil toplum kuruluşları bu konuda gereken duyarlılıkları gösterdiler de devreye girdiler, sürece müdahil oldular. Umuyorum bundan sonraki hem olası köylünün hak kaybı hem de olası doğa tahribatlarının önüne geçilebilir. Benzer bir durumda şu anda şeyde yaşanıyor. Yani benzer derken ağaç katliamı anlamında bir benzerlik var. Narenciye arazisinde de yaşanan benzer bir şey var. Halı saha yapılması için orada ağaçların kesilmesi konusu gündemde. Oraya da
Abi daha önce Yamansaz'da da aynı meseleler olmuştu.
Antalya'nın çok yerinde var.
Yamansaz bölgesi var biliyorsun aslında.
Antalya'nın pek çok yerinde var. Yani ama bugün için umutlandıran tablo kamuoyunun ve bölge kanaat önderlerinin, işte muhtarımız gibi bu konuda yeterli bilinç düzeyine ulaşmış ve durum fark edildiği anda müdahale eder noktaya gelmiş olmaları. Bu sevindirici olan. Bundan sonra da Antalya kamuoyunun bu tip hak ve çevre mücadelelerini işte maden ocaklarında da mermer ocaklarında da sürdüreceklerini düşünüyorum. Nitekim bugün işte Kumluca'da Dereköylüler mücadele ediyor. İbradı'da Karamık Yaylası için İbradılılar mücadele ediyor. Antalya'nın her tarafında bu anlamda bir toplumsal ve hukuksal bir mücadele var. Bu sonuçlardan da ben Antalya'nın ve Antalyalıların kazançlı çıkacağını düşünüyorum. Yani önemli bir toplumsal kazanım elde etmiş durumdayız diye düşünüyorum.
Abi şurada bir dikkatimi çeken bir konu daha var bu olayda. Şimdi burası Konyaaltı bölgesi. Konyaaltı Belediyesi'nin seçmen bölgesi. Muhtarımın da biraz önce dediği gibi Dört parti il başkanları orada siyaset üstü bir açıklama yaptılar. Hatta bölgeye ilk giden de Cumhuriyet Halk Partisi Konyaaltı İlçe Başkanı Onur Duru. Yani konuyu haber alır almaz hemen bölgeye koşuyor, bölgeye gidiyor. Yani hemen ilk incelemeleri zaten o başlatıldı. Daha sonra CHP Antalya İl Başkanı Nusret Bayar bölgeye intikal ediyor. Arkasından İYİ Parti ve AK Parti olmak üzere ortak bir açıklama yapıyorlar. Lakin hani biraz da böyle süreci izledim, bekledim, bakalım ne olacak falan diye. Abi Konyaaltı Belediye Başkanı Semih Esen'den yani ne sosyal medyasından ne basından hani bir haber geçilmedi mi, konuyla alakalı herhangi bir tepki gösterilmedi mi? Yani sessiz kalındı. Bilmiyorum yani bu noktada sen ne düşünüyorsun?
Yani evet, o konuda bir sessizlik var Konyaaltı Belediyesi'nde. Konyaaltı Belediyesi'nin süreci takip ettiğini biliyorum. Yani bu bir bilgi, tahmin değil. Ancak neden bu şekilde tepkisiz kalındığı konusunda emin ol benim de bir fikrim yok. Yani bir açıklama yapılması gerekiyor. Ama Semih Esen tarafından bizzat kişisel olarak ya da işte Konyaaltı resmi kaynaklarının bu konuda bir şeyler söylemesi gerekiyor. Ancak şöyle bir tahminde bulunabilirim. Yani süreci siyasiler müdahil olduğu için işte ilçe başkanları, il başkanları ve kamunun ilgili birimleri sürecin içine girip müdahil olduğu için muhtarımın sözünü ettiği şekilde olay kısmen yargıya da yansımış durumda. Semih Başkan burada siyasilerden ya da kamu görevlilerinden ön almış olmak istemeyebilir. Yani böyle bir hissiyatı olabilir ama bu tabii ki <laughs> yani benim değerlendirmem ya da böyle olmasını ümit ediyorum diyeyim. Yani neden açıklama yapılmadığı konusunda bilgi sahibi olmadığım için en fazla bu kadar
Şimdi mesela ben böyle konuştuğum zaman bana diyorlar ki sen böyle mikro milliyetçilik yapıyorsun diyorlar ama yani şimdi Konyaaltı bölgesi yani Kepez'de bir yer değil ya da Antalya'nın başka bir yeri de değil.
açıklama yapması gerekli. Yani bu konuda sana katılıyorum. Belediyenin en azından resmi hesaplarından ama sosyal medyadan ama bir basın bülteniyle bu konuyla ilgili bir açıklama yapması gerekli olduğuna ben de katılıyorum. Senin gibi düşünüyorum. Bu sessizliğin arkasında ne var? Onu ben de bilmiyorum. Konuyu bildiklerini biliyorum. Takip ettiklerini biliyorum. İlgilendiklerini biliyorum. Ama Semih Başkan'ın neden bu konuda bir açıklama yapmadığını ya da Konyaaltı yetkililerinin diyelim resmi ağızlarının neden bir açıklama yapmadığı konusunda benim de hiçbir fikrim yok inan.
Yani şöyle diyebiliriz bunu, herhalde Semih Başkan'ın Konyaaltı'ndan daha önemli işleri var. Yani orada bir farkındalık yarat.
Yok, o biraz şey olur. O biraz Açıklama yapmadığı için böyle hı?
Ağır, ağır mı olur diye. Ağır mı olur? Ağır mı?
Haksızlık. Yani
Abi ne haksızlık olsun. Yani şimdi şöyle bir şey. Yani ortalık ayağa kalkmış. Orada 15 dönüm arazi birileri tarafından Konyaaltı'nda da yaşamıyor. Bunlar dışarıdan gelmiş insanlar. Bir talan var orada. Senin oradaki seçmen kitleni silahlarla vesairelerle tehditler, bunlar havada uçuşuyor. İlçe başkanın gitmiş, il başkanın gitmiş ama bir bakıyorsun Konyaaltı Belediye Başkanı, CHP'li Belediye Başkanı ortada yok. Hadi
Seçmen kitlesi
diyelim ki programın yoğundu ya da ne bileyim daha önemli işlerim vardı ama hani sosyal medyadan dahi yani böyle bir olaya en azından bir tepki gösterip orada bir hani bu işin takipçisiyiz. Biz de takip ediyoruz belediye olarak, kurum olarak. Hani neden böyle bir şey yaptılar bilmiyorum. Biraz garip geldi bana.
yok, bu eleştirinde haklısın. Yani bu konuda katılıyorum sana. Az önceki ifadelerin içerisinde seçmenlerim var falan. Hani seçmeni olmasa da takip etmek zorunda, ilgilenmek zorunda.
Tabii. Tabii.
Seçmen olmak zorunda değil oradaki insanlar. Daha önemli işleri var ifadesi ben belediyenin bu süreci takip ettiğini bildiğim için, içeriden bildiğim için takip ettiğini, sadece açıklama yapılmamasından kaynaklı böyle bir değerlendirme biraz haksızlık olur gibime geliyor. O yüzden müdahale ettim. Yoksa eleştirine aynen katılıyorum. Konyaaltı Belediyesi bu konuda çıkıp bir açıklama yapmalı. En azından oradaki Hisar Çandırlıların yanında olduğunu, süreci onlarla birlikte takip ettiğini, burada bir hak gaspı olduğunu elbette ifade etmeli. Kesinlikle katılıyorum sana. Ama çalışmaların yapıldığını da biliyorum. Sürecin takip edildiğini de biliyorum.
Biz de.
Sadece kamuoyuna biz bunu yapıyoruz diye duyurmuyorlar. Semih Başkan'ın o konuda ciddi, sadece bu konuda değil, pek çok konuda ketumluğu var. Yani bence bunun biraz önüne geçmesi gerekiyor. Biraz kamuoyuyla daha fazla bilgi paylaşması gerekiyor. Başka konularda da daha fazla bilgi paylaşması gerekiyor ama hani başkanın tarzı bu. Doğru bir tarz mı? Bence değil. Yani bu tarzın gözden geçirilmesi gerekiyor. Konyaaltı Belediyesi'nin basın yayın ve halkla ilişkiler stratejisinin yeniden bir ele alınması gerekiyor diye düşünüyorum. Bu konuda sana katılıyorum.
Teşekkür ederim abi. Evet.